Biz de size kombileri de gösteririm. Vaillant'ın V B modeli bu da. Bilirsiniz. Biraz eski ama çok sağlam bir cihazdır.
Babamlarınkiler e, Vaillant'tı galiba, Alman.
Hı hı.
Onun da pompası arızalanmıştı. Esen Teknik'te çıkma bulduydum, taktıydım.
Bazı
Ama arızalandığında on beş yirmi seneden fazla kullanmışlardı, belki daha fazla. İlk böyle kombiler yeni başladığında.
yani on beş yirmi
Evet arkadaşlar, Bayramoğlu Teknik'ti değil mi burası?
Bayramoğlu Teknik.
Biz buraya her zaman bulunabilecek diye düşündüğümüz çelik boru bakmaya geldik. Bizim bildiğimiz zamanlarda çelik boru mecburdu. Dedim bütün doğalgazcılardan, nalburlarda vardır. Meğer o e, bacalı sistemlerden çelik boruya, çelik borudan e, sonra da hermetiklere geçildi değil mi?
Hermatik sisteme geçildi.
Şu an en son hermetikler zorunlu.
Şu an hermatik de yavaş yavaş bitiyor, yoğuşmalı sisteme dönüyor.
Yani e, o da aynı sistem ama yoğuşmalı, iki defa yakıyor, e, yakıt tasarrufu sağlıyor.
Aynen. İçi plastik boru oluyor yoğuşmalılarda.
Hmm.
Şimdiki hermatikler <clears throat> çelik oluyor yine. Demir metalden oluyor.
Plastik onu hiç duymadıydım.
Onun içi de plastik oluyor bacaların.
Şimdi biz buraya bir boru bakmaya geldik ama biraz konuşunca birçok e, ısıtma, soğutma, e, malzemenin satışı, sıfırı, ikinci eli, bunların tamiri, istersek e, sökme, demonte işleri, istersek e, bunların e, montajları birbirinden farklı da olsa yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Mesela birisi dedi ki bizim soğutma sistemini sök, ben başka yere götüreceğim.
Biz
Söktünüz, bıraktınız. Öbürkü benim var tak dedi. Birisi buradan sök buraya tak dedi.
tabii tabii. Hepsi var. Mevcut, hepsi mevcut.
Yani ille biz e, hepsini biz yapacağız diye bir şeyiniz yok. İş neyse ona göre hareket ediyorsunuz.
İş neyse o. Bizde kombi, klima, doğalgaz sobası, şofben, petek temizliği, klima montaj, demontaj, kombi montaj, demontaj, sıfır klima satış, ikinci el klima satış, sıfır kombi satış, petek satış, hepsi var bizde mevcut. Şu anda da görmüş olduğunuz,
Şimdi bir ürünleri tanıtalım. Bir de e, unutursam şunu istiyorum ben genelde böyle bir yerleri tanıtırken. Bu ürünleri kullanan müşterilere işte alırken dikkat edilecek püf noktalar, kullanırken e, bakımları, bir de işte kurcalamaması gereken yerleri, böyle püf noktalarını da anlatır mısınız? Bu bir tur atalım, neler var?
tabii şu anda burası gördüğünüz kombilerin hepsi ikinci el kombi. Test edilmiş, revizyonlu, altı ay garantili bir şekilde montaja hazır.
Bakımını yaptınız, değişmesi gerekenleri değiştirdiniz.
Tabii kronik sıkıntılı olan parçalar, parçalar oluyor. Biz müşteriye garanti verdiğimiz için hepsini değiştiriyoruz. Burada test yerimiz var arkada. Testten geçtikten sonra buraya asıyoruz. Önce arkaya götürüyoruz. Bakımını yapıyoruz.
Şimdi biz gem-, gemilerde çalışıyoruz.
Değişecek parçalarını değiştiriyoruz.
Bizim arkadaşlarımız bizim e, videoları seyrediyorlar e, dünya genelinde.
Yani bazen dışarı pompa yaptırıyoruz arkadaşlar. Pompayı takıyoruz, pompa çalışmıyor. Yani görünen arızaları yapıyorlar ama pompayı bir test istasyonu yapmamışlar. En ufak bir problemden bir tane pompa çok güzel tertemiz bakım yapmışlar. Rulmanları her şeyi değiştirmişler. Devamlı rulman kilitliyor. Artık problemi çözmek için böyle pompayı iyice ayırdım. Hatta o videom var galiba. İyice ayırdım. Her şeyi inceledim.
Detaylandırdınız.
Problem gözükmüyor. Bak böyle sanki dedektifler böyle büyüteçle bakar ya. O şekilde bakmaya başladım. Ee, siz pompa bakımlarını mekanik salması kullanıyorsunuz mu? Yani bilmeyen insanlara hani anlatmak zor olur da.
Evet, hepsi var.
Mekanik salmastranın sıfır körük kullanmışlar ama imalattan büyük ihtimalle körüğün lastik kısmında iğne deliği gibi delik. Ne yapıyor? Oradaki delik e, rulman tarafına su kaçırıyor.
Kaçırıyor. Su kaçırıyor.
Rulman tarafına su kaçırınca rulman kilitliyor. Pompayı kullanamıyorsun.
Pompa da alıyor.
Bunu tespit ettik. Yaptıktan sonra bir tane problem ama e, gemi iki defa tersaneye girdi. O pompa hiç kullanılmamış. İki defa da bakıma gitti. İki defa da kullanılmadı. Yani sizin burada anlatıcı, ben içeride e, sohbet ederken istasyonu da gördüm. Yani e, gaz ve su istasyonunuz da var. Hem çalıştığını hem suyu ısıttığını test ediyorsunuz.
Evet. Test ediyoruz. Peteklerimiz de mevcut burada. Aynı evde nasıl petekleri çalıştırırsak sıcak suyu hizmet ediyorsa burada da aynı şekilde lavabodan sıcak suyumuzu alıyoruz.
Evdeki sistemi
altı tane peteğimiz var. Kışın bunlarla ısıtıyoruz. Sırf bir hafta iki hafta kışın zaten komple her gün bir kombi teste bırakıyoruz biz.
test yaparken hmm, yani otomatik yaptığını, arıza çıkaracaksa yani öyle birkaç saatlik değil, bayağı bir test
O şekilde kalıyor. Peteklerimiz mevcut. Tabii tabii aynı evde nasılsa burada böyle birkaç saatlik değil, günlük teste duruyor. Su niye günlük duruyor? Su basıncı yükseliyor mu, düşüyor mu? Bar saatini de kontrol ediyoruz biz burada aynı şekilde.
kaçağı kuçağı var mı testlerde çıkıyor.
Kaçağı var mı? Sıfır kombi olarak da
Parça isteyenlere parça veriyor musunuz?
yedek parçamız da var.
Yani böyle çıkma, kendi eski kombisi vardır, takıyordur.
Tabii tabii.
Yani e, ille biz takacağız demiyorsunuz.
E, e, eğer müşteri kendisi gelir, parça elinde getirir veya ismini söyler bize.
Yani parça varsa parça.
Sıfır da var bizde ya da sıfırında da var, ikinci elde var.
Hı, sıfırında da ikinci. Aslında arkadaşlar yani sıfırda malzeme bulmak da öyle kolay olmuyor. Herkes elinde tutmuyor ama ikinci el daha da zor.
Evet.
Kombiniz eski, sıfır üretilmeyen, e, malzemesi üretilmeyen kombiler var değil mi mesela?
Biz var var. Hurdaya ayırdığımız kombilerin parçalarının çoğunu saklıyoruz ki bir gün lazım olur.
Klimalar da vardır.
Birinin ihtiyacını görürüz.
Gruplarına göre ayırıyorsunuz. Onları da ihtiyacı olanlara hemen sunuyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Hiç bulunmayan bir parçayı siz nasıl bugün buldunuz bizde?
Öyle öyle yani.
Belki yıllardır kullanılmış Vaillant'ın parçasını bulamayacak. Bizde paneli mevcuttur. Pompası mevcuttur. Komple panel halinde yukarıda mevcuttur. Hepsi var.
Yani bizim e, buzdolabı vardı. Artık e, dijitalde problem var sanıldı önce.
Şu an
Panel satılmıyormuş. Aslında arıza başkaymış ama bulamadığınız zaman büyük bir sistemi bile kullanamıyorsunuz.
bulamadınız. Evet. Mesela şu anda klima sezonu.
Bir de unutmadan kart tamiri dediniz.
Kart tamiri, yedek parça, kombi bakım, klima bakım, sıfır ikinci el burada da yazdığımız gibi hepsini yapıyoruz.
Elek- kartları siz mi tamir ediyorsunuz, dışarı mı yaptırıyorsunuz?
Kartların yüzde seksenini biz tamir ediyoruz. yüzde yirmisini de İstanbul'a gönderiyoruz.
Sizin zamanınız olmadığı zaman mı yoksa çok problemli olan?
Yok. Çok problemli olanları İstanbul'a gönderiyoruz.
Hmm.
Genelde biz yapıyoruz.
Yani e, kartta da bu ısıtma, soğutma hepsinin kartta var.
Evet, evet.
O da güzel bir şey. Yani zaten ondan sonraki çok böyle teferruatlı bir şey değil. Yani en çok elektronik olan, önemli olan kart sistemi.
Aynen. Şu anda klima sezonu çok yoğun geçti. İkinci el klimalarımız da vardı, sıfır klimalarımız da vardı. Hatta bir tane müşterinin kliması bekliyor. Sıfır montaja gidecek. Bu, bu klimamız satıldı. Bu klimamız da montaja gidecek, hazır bekliyor. Bu da satıldı, montaj bekliyor. Yani şu an yoğunluktan dolayı gidemedik bunlara da.
Evet.
Yoksa hepsi mevcut. Mümkün olduğunca batarya çeşitlerimiz de mevcut.
Ben buranın tabelasını okumasaydım bana boru lazım diye geçiyordum. Ondan sonra tabeladaki tekniği görünce, kombileri de görünce olabilir dedim.
Tabeladan teknik, teknik bir soralım.
Yani baştan buraya e, gene dizaynda şu tam gözükmüyor. Yani buraya bir şey de asarsanız bir kombide.
Evet.
Arka duvarlarda var ama var, ben mi görmedim?
Dışarıda da dışarıda da bir kombi astık. <clears throat> Onu da E C A'nın en çok tutulan modeli Proteus Premix.
Hmm.
Bunu da görsel olarak koyduk ki buraya.
Belki de bunu da gördüm ve tabelada teknik yazısını görünce
Evet. Yani en çok en çok satılan modeli bu da. beş yıl garantili. Bir de demir döküm Nitromix çok güzel. Tavsiye ediyoruz müşterilerimize. Nitromix.
yani arıza problem çıkarmıyor.
Evet.
Demir döküm eskiden de bizim o zamanlar e, sattığımız zamanlarda sadeydi, problemsiz kullanıyordu insanlar.
Yani bizim ne kadar müşteriye faydamız olursa müşterinin de bize o kadar faydası olur. Ben bu mantıkla hareket ediyorum.
Öyle. Yani Körfez'de kolay bir yerde.
Tütün Çiftlik Kültür Kültür Merkezi'nin tam karşısındayız.
Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nin hemen yanı arkadaşlar. Tam karşısı, otopark probleminiz yok.
Burada on beş Temmuz Şehitler Meydanı da var. Anıt, deprem anıtı.
Zaten
Çok kolay adresimiz.
konumda atacağız arkadaşlar e, açıklamaya. Arkadaşlarımızın telefon numaralarını da atacağız. E, ulaşabilirsiniz, yardımcı alabilirsiniz. İçeride şeyleri sorayım ben size. Klima ve kombide arkadaşların e, ilk alırken nelere dikkat etmeleri lazım? Yani pahalısı mı iyidir, işte ucuzu mu iyidir, ortası mı iyidir ya da iyi olan e, dikkat etmeleri gereken vatandaşı hiç bilmiyorsa bu işi. Yani bilenler tabii ki marka, model, tip, özelliğine, tekniğine göre biliyor ama hiç bilmeyen arkadaşlarımız bizim videomuzu seyrettikten sonra kombi alacağı zaman iyi ki seyretmişim, işte klima alacağım zaman iyi ki seyretmişim diyecek böyle bir püf noktalar anlatır mısınız?
Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Kombide özellikle tavsiye ettiğimiz demir döküm modelinin Nitromix'i, E C A'nın da Proteus Premix'i. Vaillant isterse de bir tık pahalıdır ama Vaillant da iyi bir kombidir. Yani durumu iyi olanlar Vaillant da alabilir ama orta yollu herkese gidebilecek olan kombiler dediğim gibi Nitromix demir döküm, E C A Proteus Premix.
Problem yaşatmıyor.
Problem yaşatmaz.
Teknolojisi de bunların yeni değil mi? Güncel teknolojiye de uymuş.
Son sistem tam yoğuşmalı, tam yoğuşmalı sistem.
Serviste sıkıntı yaşamazlar. Parça bulmada sıkıntı yaşamazlar. Her türlü desteği de bizden de alabilirler.
Bu normal kombiler yoğuşmaya çevrilebiliyor mu yoksa onun dizaynı, petek yapıları tamamen farklı için olmuyor değil mi?
Farklı, farklı, farklı. Aynen. Yani şu anda Kocaeli bölgesinde hermetik kombi hala devam ediyor. Ama birçok yerde yasaklandı. Yoğuşmalı kombiye döndü.
Biz iki bin on dört ya da on beş binayı aldığımızda acelem de vardı gemide çalıştığımız için.
Hı hı.
Kooperatifteki şey binanın yapan müteahhitin arkadaşı da böyle doğalgaz işi yapıyormuş. Ona ben ödeme yaparken gördüm. Dedim arkadaş hemen taksın. Ben yoğuşmalı tak dedim. yüz kırk metrekare çift kat. İşte çift kat olduğu için çalışmaz şudur budur falan yaptı. Elindekini mi verdi bilmiyorum. Yani yoğuşmalı olsaydı benim e, yakıt sarfiyatından da parasını çoktan çıkarırdı.
Yoğuşmalıların içinde de e, kapasiteye göre yirmi dört K V'dan başlar. yirmi sekiz K W, otuz K W, otuz beş K W bu şekilde metre sayısına göre kombi önerilmesi lazım.
E, minimum e, şeyi var mı yoğuşmanın kullanma metrekaresi ya da şimdi zorunlu olacaksa minimum bir şey de kalmayacak o zaman.
Yani şu an şu anda ev elli metrekare ise de yoğuşmalı, ev yüz elli metrekare ise de yoğuşmalı.
O zamanlar bir küçük evlerde sanki kullanılmaz diye bir şey vardı. O zamanki teknolojiden mi kaynaklanıyordu?
İşte şu an mecbur, mecbur, şu anda mecbur. O da neden oldu? Şu andaki hermetikler direkt yanan gazı atmosfere attığı için azot delinmesi, çevre kirliliği. Bundan dolayı yoğuşmalıya döndü.
Tabii şimdi iklim, çevre.
Sulu bir şekilde klima gideri gibi aynı yoğuşma gideri var. Ve herhangi bir gidere bağlanıyor. Açıkta olmayacak. Servis başlatmıyor.
Bu biz terleme yapıyor gibi su şeyini görüyorduk.
Tabii tabii.
Gazı da onunla yıkayıp dışarı o şekilde mi atıyor? Yani atmosfere zaten iki defa yaktığı için yanma e,
Drenaj borusu var. Bir gidere bağlanıyor. Oradan atıyor suyunu.
hmm,
Bacadan da çıkmıyor. Bacadan sadece ısı buharlaşma çıkıyor.
ısı çıkıyor yani. O da iki defa yaktığı için ısıyı da az atıyor dışarıya.
Aynen. Ve tasarruf, yakıtta da tasarruf yapıyor.
Evet, yakıta da tasarruflu.
Klimada da Japon malı bu işlerin uzmanı.
Evet, ben de öncelikle yani çok bilmeden ben arkadaşlara diyorum mesela Daikin birinci diyorum, Mitsubishi ikinci diyorum.
Onu Mitsubishi, Toshiba, Daikin, Midea yani
Yani öyle mi şu an hala?
yani şu anda hala da öyle ama tabii ki yerli ve milli olan ürünlerimiz de yavaş yavaş kendilerini geliştirdiler.
Eskiden öyle diyordum.
E C A, Midea, e, Demir Döküm. Bunları da şimdi es geçmemek lazım. Kötü bir E C A yerli.
E C A derken E C A yerli mi?
E C A yerli.
Almandı değil mi eskiden? Ben mi yanlış? Başlangıçtan beri E C A yerli mi?
Yani şu anda Elginkan Vakfı'na ait değil mi?
Şey, şeyle mi karıştırdım ben pardon. Alman ne vardı ya?
O Vaillant, Viessmann, Bosch, onlar Alman.
E, Bosch'la karıştırdık galiba. Doğru doğru. Demir döküm yerliydi. E C A yerliydi. Ben uzun zamandır yapmayınca bu işi biz de unutmaya başlamışız.
Evet, evet.
Doğru söylüyorsun.
Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Şimdi e, bakımlarına geçelim. E, sıfır da olsa ikinci elde olsa bir insan kombisini her sene bakım yaptırması mı lazım? iki üç senede mi yaptırması lazım? Hiç yapılmasa da gider mi?
Şimdi klima
Kombi ve petek temizliği.
kombiden başlayalım önce.
Şu kombiden başlayalım. Yani neler yapıyorsunuz?
Şimdi kombilerde bakım yaparken
Yerinde evde yapılıyor değil mi? Yani sökülmüyor.
Yerinde, yerinde yapılıyor. Fan motorunun söküp temizliğini yapıyoruz. Yanma odasının temizliğini yapıyoruz. Genleşme tankına hava basıyoruz. Filtrelerini temizliyoruz. Pompanın sağlıklı çalışıp çalışmadığına bakıyoruz. Üç yollu vananın çalışıp çalışmadığına bakıyoruz. Herhangi bir arıza var mı önce test ediyoruz. Hani müşteriye gittiğimizde sıcak suda da petekte de deniyoruz. Bir sıkıntı varsa söylüyoruz. Ondan sonra bakıma geçiyoruz. Yoksa sizden sonra oldu diyenler de oluyor. O yüzden önce bir test etmek gerekiyor.
Hı, tabii tabii. Doğru doğru öyle.
Yani tabii bilmeyerek oluyor.
Bilmeyerek ya da kötü niyetle diyen de olabilir.
Biz veya görmeden fark etmeden hiç direkt bakıma girersek bu sefer de müşteri diyor ki daha önce böyle bir şey yoktu.
Siz mevcut durumu önce bir kontrol ediyorsunuz.
Önce bir kontrol ediyoruz. Sıcak suda, petekte.
Sizin şu an bir probleminiz yok ama bu bakım temizlikler şunlar yapılırsa hem daha sağlıklı olur hem de ileride çıkacak problemleri erken tespit etmiş olursunuz.
Daha sağlıklı çalışıyor. Evet. Bir de bakım her sene neden tavsiye ediyoruz? Gaz, su, elektrik. Hepsi bir arada çalışan bir sistem. Burada gaz kaçağı olabilir. Fark edilmez. Biz geldiğimizde gaz kaçak kontrolünü de yapıyoruz. Su kaçağı olabilir. Çürüme, paslanma altı gidebilir. O yüzden her sene yapılırsa iyi olur. Yani durumum yok, imkanım yok. En kötü iki senede bir yapılması lazım. En kötü.
Bizim kombi çok fazla hani üç beş seneyi bulmamıştı galiba, tam hatırlamıyorum ama eşanjörü komple değişti. Yani bir kere de petek temizliği yaptırmıştık. Koruyucu kimyasal acaba e, uygun değil de uygun değil de inhibitör kullanılıyor mesela kimyasal e, şeyi e, temizlik yaparken e, borularda deliyor ya da metali deliyor.
Evet. Kimyasal tavsiye etmiyorum. Evet, evet. Evet, evet.
Onun için de koruyucu inhibitör gerekiyor.
Evet.
Ucuz bir şey kullandılar da acaba o mu deldi yoksa e, E C A mesela kombide öyle devamlı delinmeler, patlamalar, eşanjörler duydunuz mu daha önceki eskilerinde?
Kimisi kronik olarak bazı kombilerde eşanjör delik kaçakları, delikleri oluyor ama genel olarak genel olarak e, kimyasal tavsiye etmiyoruz biz.
Bizimki patlamıştı resmen.
Pahalı ilaçlar var. Onlar da herkes alamıyor. O yüzden petek temizliği makineyle, basınçlı suyla en güzel olur.
Basınçlı suyla tuvaletten akıtıyorsunuz.
Basınçlı suyla. Aynen öyle.
Petekleri tek tek temizliyorsunuz.
Tek tek temizliyoruz. Bütün vanaları kapatıyoruz. Bir peteği açıyoruz. O petek iyice temizleniyor. Onu kapatıp diğerine geçiyoruz.
Şimdi yani e, zamanına göre arkadaşlar yayınlama tarihine göre bakarlar da şu an e, yani herhangi bir vatandaşa gittiğinizde standart fiyatınız e, kombi e, petek ayrı ayrı, bir de toplam paket olarak belki daha uygun yapıyorsunuz. Fiyatlar nasıl?
Tabii şu anda kombi bakımı bin beş yüz T L, petek bakımı iki bin T L. İkisi beraber olduğu zaman üç bin T L oluyor. Yani üç bin beş yüz değil de beş yüz lira indirim yapıyoruz.
Evet, ikisi bir olduğu zaman aynı eve zaten gitmişsiniz, lojistik bakımından sıkıntı yok.
İkisi bir olduğu zaman aynı eve gitmişken aynen o zaman üç bin lira yapıyoruz ikisini beraber.
Güzelmiş fiyat da yani şu an yani eskiden olsa ben şimdi fiyatları bilmiyorum, gemide çalışıyoruz ya, eskiden olsa çok pahalı derdim ama şu an
Evet. Yani şu anki şartlarda inanın hiçbir şey değil. Niye? Biz iki saat üç saatimizi alıyor. Dükkanımız kirası, elektrik, su, doğalgaz, eleman, sigorta derken yani giderler çok arttı.
kendi parasını da çıkaracak zaten o. Hem e, size ileride arıza olmayacak.
Mazotu zaten söylemeye gerek yok. elli beş lira oldu mazotumuz.
Doğrusu.
Kilometrede dört lira beş lira araba yakıyor. Lastik yıpranıyor. Sigortası, muayenesi, her şeyi, bakımları.
Doğru. Yo, şu, şu anki zamana göre fiyatınız iyi.
Yani şimdi geldin, servis ücreti diye bir olay da var biliyorsunuz. Fazla uzatmak da istemiyorum.
Evet.
Ne yaptın ki beş yüz T L servis ücreti istediğimizde veya uzak bir yerse yedi yüz elli T L istediğimizde ne yaptın ki? İşte doktorun ayağına gidiyorsunuz. Muayene olmaya iki bin lira para veriyorsunuz. Siz ayağına gidiyorsunuz. Biz, biz kendimiz geliyoruz, müşterinin evine gidiyoruz.
Siz ayağınıza gidiyorsunuz. Otopark parası ödüyorsun, trafikte ceza yiyorsun belki.
Otopark ödüyoruz. Trafikte ceza yiyoruz. Belki yanlışlıkla ışıktan geçtik. Hadi onu geçtim. Mazotumu harcadım, geldim. Çantam elimde ağır bir şekilde. Dördüncü kata çıkıyorum. Asansör yok belki. Arızasının tespitini yaparım. Bak, e, tespitini yaptıktan sonra müşteriye söylerim. Yaptırmak isterse fiyatı bu. İstemezse servis ücretimi alırım.
Şimdi yaptırmak istedi, servis ücreti bu sefer yapılan şeyin içinde eritiyor musunuz?
Budur servis ücreti.
Yani hiçbir şey yaptırmazsa bir emek sarf etmişsiniz, o parayı alıp gidiyorsunuz.
Tabii tabii. Servis ücreti o zaman almıyoruz. Aynen.
Siz arıza problem ve fiyatı söylediniz.
Aynen. Yaptırırsa servis ücreti, servis ücreti almamıza gerek yok. Zaten yaptırdığımız, e, işlemin içinde servis ücreti de olmuş oluyor ama daha makul oluyor bu sefer.
Evet.
Çünkü zaten gelmişiz oraya. Parçaya fazla bu sefer, e, üstüne bir şey koymaya gerek yok. Hepsi içinde uygun bir şekilde yapıyoruz.
Hepsi içinde hallediyorsunuz.
Aynen.
E, kombilerde, şeylerde, e, klimalarda tavsiyeniz e, alırken dikkat etmesi gereken
Klimalarda da şöyle söyleyeyim. Müşteriler klimaya geldiklerinde kendilerinin yapabileceği tek şey var. Bu filtreleri buradan bu şekilde çok basit. Genelde iki tırnak vardır. Kaldırırsınız, çıkartırsınız. Soğuk suyla yıkamak.
sıcak su değil mi?
E, soğuk su. Sıcak suda bu şekil alıyor.
Soğuk su. Özelliğini bozuyor.
Plastik özelliğini bozuyor. Soğuk suyla yıkayıp takarsalar, şuralar görüyorsunuz biz bakım yaptık buna tertemiz. Buralar dolmaya başladığı zaman o zaman servis çağırıp klima bakımı yaptırmak için çağırabilirsiniz.
Şimdi bizim gemilerdekini görseniz yani bu artık e, dolulu da bırak, e, petekler e, kapanmış, erimiş, tuzlu sunun nemi de var ya.
Evaplar dolmuştur artık. Petekler kapanmıştır.
O yüzden
Evet, çok kötü oluyor, paslanıyor. Biz klima bakımlarında şu şekilde gördüğünüz gibi bu da bakım yapıldı. Fan motorlarını komple söküyoruz. Banyoda veya dükkanımızda artık neredeyse yıkıyoruz. İlaçlı bir şekilde evapımızı yıkıyoruz. Tertemiz yapıyoruz. O şekilde dış ünite siliyoruz en son. Dış ünitemizin de evapını aynı şekilde yıkıyoruz.
şimdi bu temizlik hem e, enerji sarfiyatını
Bakın dış ünitemizin evapına bakın. Nasıl? Bu şekilde. Dış ünitenin evapı da bu şekilde tertemiz.
ve şu an sıfırdan bir farkı yok.
Yani sıfır gibi gözüküyor.
Ben soğutmadan anladığım için söylüyorum, sıfırdan farkı yok.
Bu o kadar doluydu ki bakım yaptık. Şu anda müşteriye gideceğiz, bunu da takacağız. Tatile gitmiş. Bu da bekliyor elimizde.
Gerçekten güzel.
Klima alırken hiç e, gene müşteri bilmiyor. E, önce işte bir tane alacaksa salona takıyor. Genelde on iki binlik yetiyor. Sizin tavsiyeniz gene on iki bin mi ya da on sekiz bin mi?
Yani sadece salonda kullanacaksa metrekare yirmi beş metrekare, otuz metrekareye kadar on iki binlik yeterli. Ama yirmi beş otuz metreden sonra ise daha büyük on beş binlik ara kasalar veya on sekiz binlik.
Daha büyükse. Zaten siz de aynısını yaparsınız herhalde. Diğer satıcı firmalar da yapıyor. Ücretsiz keşif de yapıyor. Yani sizin mesela müşteriniz size ücretsiz keşfe gidiyorsunuz mu?
Tabii tabii klimada, klimada ücretsiz keşfe gidiyoruz.
Yetkili servisleri.
Çünkü genelde ihtiyacı olan kişi ben alacağım gelin bakın diyor veya biz video istiyoruz öncelikle. Metrekare soruyoruz. Artık teknoloji gelişti, herkes hesap yapabiliyor.
Hı hı. Evet, hesap yapabiliyorsunuz.
Bize diyor ki yirmi beş metrekareye ne yeter? O şekilde de oluyor ama
Klimalarda e, önce ikili, üçlü çıktı, sonra dörtlü, beşli, bayağı bilmiyorum şu an kaça kadar çıktı. Bir dış ünite, bir dış üniteyle içerisini komple beslemek.
multi sistemler de var.
Fiyat bakımından bazen bakıyorsun biraz mantıklı, bazen biraz daha pahalıya geliyor.
Onu biz tavsiye etmiyoruz.
E, işte ben faydası olur diye düşünmüştüm ama tavsiye etmiyoruz diyen satıcılarla karşılaştım. Siz e, ne diyorsunuz o konuda?
Ben neden tavsiye etmiyorum?
Dış ünite arızalanırsa hepsi mi gitmiş oluyor?
Bir tane dış ünite, bir tane dış ünite var, beş tane iç ünite var. Beş odanıza da koydunuz. Bir tane dış iç ünite arızalandı. Kaç, kaçak var. Bütün sistemde kaçak başlıyor.
Hı.
Bir tane dış ünite arızalandı, ele, hepsi gidiyor.
Hepsi gidiyor.
Yani öyle düşünün.
Yani bir faydası o zaman şu, ben şunu düşünüyorum. Dışarıda çok fazla çevre kirliliği gibi oluyor ya bu dış üniteler. Bir, bir ünite olunca biraz büyük ama görsele faydası var.
Görsel olarak, görsel olarak. Ama illa taktıracağım diyorsalar da yine dediğim gibi Mitsubishi, Daikin, Toshiba.
Bir de şu var.
Hani böyle bu işin piri olan kişilerden almak gerekiyor.
Şimdi büyük ünitelerde büyük ihtimalle bizim sanayi grubunda fabrikalarda olduğu gibi bir tane değil birkaç tane e, evaporatör var.
Hı hı.
E, neydi o? Ekovat var pardon.
Hı hı.
Birkaç tane ekovat var. E, kapasiteye göre önce en küçüğü çalışıyordur az elektrik tüketsin diye. Siz içeriden devreye aldıkça ikinci, üçüncü bu sıraya göre çalışıyordur. Yani enerji sarfiyatına da sebep olur. Bir de çok sıcak havalarda bir tarafı daha çok soğutsanız güçlü sistem olduğu için daha iyi soğutmaz mı? Yani bir şey değişmez mi o konuda?
Şimdi
Odaların e, şeyi kilokalorisi düzgün seçilmişse e, hepsinde aynı mı?
tabii tabii tabii.
Yani tek de takılsa, e, büyük sistemde takılsa.
Yani bir iç ünite şey dış ünite tek dış ünite tek iç ünite dokuzluk da olur.
Arıza yok diyelim yani kaçak yok bir şey yok.
İç ünite biri dokuz, biri on iki, biri on beş de olur. Hani böyle değişik şeylerde versiyonlarda da çıkarttılar şu anda. Öyle hepsi standart değil.
Ben şimdi internetten baktım beşe kadar görmüştüm de ama büyük ihtimalle daha vardır.
Hepsi standart değil.
Şeylerde vardı ama sanayi türü olanlarda Alarko'nun ve diğer markaların e, şeyleri kaç tane istiyorsan dış üniteyi e, ona göre de yani standart paketleri de var, ona göre de dizayn ediyorlar.
Evet.
Genelde çatı, teras katları kuruluyor. Ondan sonra bütün sistemler dağılıyor.
Şu anda ısı pompası gelişmekte.
Isı pompasını ben incelemedim.
Isı pompası bir incelerseniz ısı pompası da zamanla yayılacak.
Zamanım olmadı. Isı pompasının özelliği,
Hatta biz
ısı pompası gene gazlı sistem değil mi? Yani şey,
elektrikli ve güneş enerjili sisteme dönüyor şu anda.
hı, elektrikli güneş enerjisi.
Evet.
Gazlısı da var.
Bu şeyle ilgili bir çekim yapmıştım. Bayağı bir yorumlar aldık.
Hı hı.
Ee, suyla soğutma var ya, havayı soğutuyor ama aslında odayı soğutmuyor. Size serin hava veriyor. Biz e, merak ettik, bir e, inceleme yaptık. Hatta bir inceleme videomuz var. Arkadaşlar hiç çekinmeyin. Yani yorumlara yazın ki başka arkadaşlara da bilgi sahibi ediyoruz. Daha ürün yeni çıkmıştı.
Yani yorumlarda soru sorabilirler. Biz cevaplayabiliriz. Kafasına takılan, sormak istediği kaç kahva, ne almalıyım, petek, kombi, klima sorabilirler. Sıkıntı yok, yardımcı oluruz.
İyi olur. Yani onda da biz de teknolojisini yeni görüyoruz.
Cevaplarız.
Ben normalde teknik konulardan anlayan bir insanım ama e, onun yoğuşum sistemiyle hani bir serin hava verdiğini çözdüm.
Hı hı. Hı hı.
Ama şunu düşündük daha biz, yani komşu almak istiyordu dedik, biraz bir düşünün bekleyin. E, ama bir yorumlara bir baktık. Nem problemi. Yani e, suyun buharlaşması flash point ile havayı soğutuyor ya.
Evet.
E, size serin hava geliyor. Arka tarafta da tabii bu e, sıcak hava gittiği için ortam soğumuyor. Size serin hava vuruyor.
Nem.
Tamam, bu teknolojiyi anladık. Problem yok. Ama yani çok kuru bölgelerde belki sıkıntı olmaz ama burası zaten deniz kenarı, nemden dolayı daha alır almaz bir sürü problem yaşamışlar.
Evet. Bunların borulu, bacalı şekilde dışarıya çıkan borulu sistemleri var.
Eskiden vardı onlar. Ben ona bana mantıklı geliyor.
Şu anda onlar onlardan olursa onlar olur ama bacasız olursa sıkıntı.
Yani evinizde soba bacası gibi belirli yerlere o bacasını oluşturun, kör kapağını takın. İşte salonda mı duracaksın? Bir tane mi var? Seyyar dolaş.
Evet.
Isıyı dışarı veriyorsan tamam.
Burada e, size magnetimizi de gösterelim. Hem adresimiz yazıyor. Güney Mahallesi Adnan Kahve Caddesi No üç B Körfez Kocaeli.
Evet arkadaşlar, biz daha yeni tanıştık. Memnun kaldık. İnşallah böyle bir eksik yedik, ayar, bakım, temizlik işlerimiz olursa biz de yaptıracağız. Şu an gördüğüm kadarıyla size tavsiye ederim. Zaten bizim videolarımızı seyreden arkadaşların şu özelliği var. Memnun kaldıysalar videoları paylaşıyorlar. Daha sonraki arkadaşların da güveni oluşuyor.
Evet.
Memnun kalmasa da hiç çekinmeden e, videolarda problemleri yazıyorlar. Benimle de ilgili arkadaşlar, ben herkese e, her zaman söylüyorum. Tüm teknik konularda e, bilgi, beceri tecrübemiz var ama eksiğim varsa tamamlayın, yanlışımız varsa düzeltin, ilave edeceğiniz varsa ilave edin ki dünya genelinde bizi seyrediyor arkadaşları bilgilendirelim.
Evet. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim bilginiz için.
Memnun oldum çok. Teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.